Ederiz.
Nasıl buldunuz Eskişehir'i?
Eskişehir tabii insanı bizi çok sıcak karşıladı. Bütün Anadolu'da da aslında bunu görüyoruz ama Eskişehir'de de tabii gördük. Bundan memnun olduk. Aynı zamanda şehir planlaması çok dikkat çekici, düzenli, tertipli bir şehir. Biraz önce il başkanımızla da konuştuk.
Evet.
Tabii Porsuk Çayı'nın ıslah edilmesi ve çevresindeki alanların düzenlenmesi de ayrıca bir artı e, kazanım olmuş. Gayet güzel, hava da güzel bugün. Ne çok sıcak ne çok soğuk. İnşallah il kongremiz de verimli, etkili bir şekilde gerçekleşir. E, ve tabii esnaf ziyareti ve halkla buluşma programımızı da şu anda yapıyoruz. İnşallah bu programlarımızda, il kongremizde partimize, Eskişehir'e, Eskişehirlere hayırlar getirir. Hayırlı olur, bereketli olur inşallah.
En son ne zaman gelmiştiniz başkanım Eskişehir'e?
En son herhalde bir önceki il kongremiz döneminde gelmiştik. İki yılı geçti. Geçti. Evet, birinci olağan il kongremizdi. Şimdi de ikinci olağan il kongremiz için tekrar geldik.
Son olarak da şeyi sorayım. Eskişehir halkının size yaklaşımı nasıl?
Biraz önce de söylediğim gibi gayet sıcak. Türkiye genelinde de zaten büyük bir teveccüh ve ilgi görüyoruz. Üye sayımıza da bu yansıyor. İnşallah sonuca da yansıyacak. Öyle ümit ediyoruz. Ve hep söylediğimiz gibi büyük kongremizde çok büyük bir sürpriz yapmıştık. elli bin insanın katılımıyla gerçekleştirdik kongremizi. Daha büyük sürprizi inşallah seçimlerde yapacağız. Bu sizin aracılığınızla tabii tüm izleyenlere, tüm Eskişehirlilere de selamlarımı, hürmetlerimi iletiyorum.
Saat beşte biz de canlı vereceğiz başkanım.
İnşallah, inşallah görüşmek üzere.
Görüşmek üzere. Sağ olun.
Çok teşekkür